Şimdi bu bizim amiral gemimiz. Yüksek bordasıyla her türlü deniz koşuluna gidebilecek yetenekli bir tekne. altı V gövde. Çok keskin dönüşler yapabiliyor. Teknenin ağırlığı bir nokta iki ton. Ee, yüz otuzlukla otuz beş mil gibi bir sürat yapıyoruz. İçeride bir konsol alanımız var. İsterseniz elektrikli tuvalet koyuyoruz. Oldukça yüksek performans gösteren bir tekne. İçi de rahat altı sekiz kişi vakit geçirebiliyorsunuz. Önde bir oturma grubumuz var. Yatak alanı olabiliyor.
Şurada şeyi de gösterelim içerisini.
Burası boş bir alan. Evet. Bunun bir versiyonu daha var. Onun da e, önü güneşlenme kısmı yapıyoruz. İçeriği komple kamera yapıyoruz.
Yani yeni modeli öyle yapıyor.
Evet. İki versiyonu var teknenin.
Kameralı isteyen kameralı.